Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle başladığıma bakmayın. Sizinle bugün dünkü söktüğümüz şöyle bangkokluları ekeceğiz. Şu biraz susuz kalmıştı, ona bakıyorum. Yani susuzları bugün sulasam diye bakıyorum. Kargoya da gidiyorlar. İşte o yüzden biraz sıkıntı. Şimdi arkadaşlar bakın, Bangkoklu'nun şöyle bebekli olanları makasla keseceğim, ayıracağım. Ana gövdeyi bir yapacağım. Şöyle küçük olanları bırakacağım. Bunu tabii ki videoda sizinle birlikte yapmam çok zor tek elle. Ve şöyle bir saksı hazırladım. Altına zaten kompost malzemesi koyuyorum ben. Yani bu benim tarzım. Bu benim yetiştirme şeklim. Üstüne de arkadaşlar torf, vermikülit, perlit. Ondan sonra bazen böyle lav taşı da, bakın şöyle bakın lav taşı. Lav kırığı koyuyorum. Onda lav taşı da çok pahalı. Yani o kadar da pahalı ki bende top top olanlardan vardı. Kırıklarından da aslında var ya, böyle sokaklara dökmüşlerdi benim çalıştığım yerde. O zaman da böyle şey yaptım, toplamadım. Keşke biraz kaldırımlardan öyle döküldü, ziyan zebil oldu, geçti gitti. O zaman toplasaydım. Güya bahçe düzenlemesi yaptılar her tarafa. Lav kırıklarını serpti gittiler işçiler. Ondan sonra acaba dedim haram olur mu diye düşündüm. Haramsadım. Toplamadım. Şunları da koyayım da. Şimdi arkadaşlar ben biraz keseyim. Neyleri keseceğim? Şunları. Sonra size videoyu açacağım. Zaten iki köküm var. Çok bir bitkim yok. Bakın şöyle minnak bir tane var. Yavru vermemiş. Bu yavru vermeyenin neyinden korkacaksınız? Yavru vermeyen arkadaşlar nasıl söylenir? Yavru vermeyen büyük ihtimalle çiçekleniyor. Şimdi şunlar da var arkadaşlar. Bunları da yine buna ekeceğim. Büyüyeni alırım. Saksılar yine onları çekeceğim size. Şimdiden tıkış tıkış olmaya başladılar. Çok fazla yaprak vardı biliyorsunuz. Baharın gelmesiyle birlikte hızlı bir uyanış oldu. Şöyle ekeceğim arkadaşlar. Şunları da hiç ziyan etmeyeceğim.
Onlar da bir can. Niye ziyan olsunlar ki? Şöyle büyüyen büyür, büyümeyen Rabbim inşallah bir şekilde büyütür. Şöyle de var bakın. Bu boydakilere büyüteceğim. Sonra da arkadaşlar şu anda bunları istemeyin. Bunlar gelirse yaşamaz. Sonra da satışa evet koyacağım. Uygun fiyattan koyacağım. Kesinlikle böyle internet satışındakiler gibi olmayacak. Çünkü diyorum ya çok çok pahalıya satılıyordu. Maalesef Bangkoklular öyle göndermeyeceğim. Şimdi arkadaşlar şunları şöyle ayırdım. Bu şeyler var ya, bebek vermemişler. O bebek vermemişleri ayırmadım annesinden. Şimdi şunların hepsi arkadaşlar toprağa bırakılacak vaziyetteler. Şöyle. Bunları ben şimdi yavaş yavaş ekeceğim. Sonra da size iki elimle hızlı hızlı ekim yapayım, göstereyim. Ama şu ikisini ayrı bir şeye ekmem lazım. Yetmedi çünkü. Yetmez de yani. Arkadaşlar bu şekilde ektim, bitirdim. Şunları koyacağım bir alan kalmadı çünkü bunlar çok hızlı büyüyecekler. Şunları koyacağım bir alan kalmadı. Şurada bir saksım var. Bu saksıma diyorum farklı bitkilerden, şöyle klavatumlardan falan ekmek istiyorum. Sevdacı ekmek istiyorum. Onlardan diyorum ekeyim ve onu da diyorum güzel bir yere konumlandırayım diyorum. Şimdi Bangkoklu'yu arkadaşlar, Bangkoklu'nun bakımı nasıl oluyor? Bangkoklu sürekli nemi seven bir bitki. Sürekli sulayacaksınız. Nasıl sürekli? Bol güneşe koyacaksınız. Güneşin böyle alnı derler ya. Güneşin alnına koyacaksınız. Ve bol bol sulayacaksınız. Mesela ben 2 günde 3 günde bir suluyordum. Asla toprağının kurumasına izin vermiyordum. Çünkü dalları çok cılız oluyor. Hemen oradan kuruma yapabiliyor. O yüzden ben öyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu camın önüne götüreceğim. Camın önüne koyacağım. Şunu da ne yapacağıma karar verdiğim zaman bunu da size çekeceğim arkadaşlar. Ama bugün halletmem lazım. Çünkü bu ikisi Bu şekilde kaldılar. Onları bir hal yoluna koyayım. Ama bunlar da yani şöyle düşündüm. Şunları bu tarafa çekeyim, buraya bir ekeyim diye düşündüm. Ama bu saksı da dolacak. Yani bu saksı dolunca o da sıkıntı. Şöyle. Ben bunları bir düşüneyim arkadaşlar. Çekeceğim size. Şunu da bir götüreyim. Bunu nereye götüreceğim? En çok güneş alan cam. Kaktüslerimin asıl böyle boy boy kaktüslerimin büyümüş olduğu arkadaşlar. Kızımın çalışma odasının camıydı. Bunu oraya koyacağım. Şimdi koyup hemen geleyim. Şimdi neye karar verdim? Şöyle arkadaşlar, benim biraz kırılan yapraklardan vardı. Birkaç tane, çok değil ama ziyan etmek istemiyorum. Şöyle de bana hediye gelen sukulent yaprakları vardı. Kışın hiç büyümeyen arkadaşlar. Bu yapraklar bakın içeri dışarı içeri dışarı ala ala. Yatak odası camımdaydı bunlar. Çok güneş görmeyince çok büyümediler. Bunların hepsini bir aklım diyor bir saksıya ekeyim. Şöyle de arkadaşlar lav kırığıyla beraber kompostunda olduğu bu kompostu geri almam lazım. Çünkü bu böyle olmaz. Ondan sonra şöyle orkide şeyimde, saksımda şöyle bakın. Bakın. Bendeki lav taşları böyle yuvarlaktı. Ne kadar da para vermiştim ona. Şu saksıya diyorum ekeyim ama bir aklımda diyor ki hiç karıştırmayayım, şuna ekeyim Bangkokluları. Bangkoklulara küçük saksıda müdahale etmek çok kolay oluyor. Geçen sene hep öyle yaptım arkadaşlar. Bangkoklu dalını attığı anda baktım büyüdü ya, hiç yerinden kımıldatmadan bağını kestim annesinden, kendi kendine büyümesi için bıraktım. Bu saksıyı da hem buradan kaldırmış olayım artık. Buna ekim dikim yapacağım. Şunları ekeceğim. Bu Bangkokluları da şunu ekeceğim. Bugünkü bu videomuz arkadaşlar Bangkokluların ekimi videosu olsun. Şöyle dibine de yine yumurta kabukları bilmem neler var ama bende de biraz şöyle muz kabuğu vardı. Şu muz kabuğunu ben bir oturtayım. Şöyle. Ondan sonra da üstüne ben toprağını dökeyim. Bu dibinde eriyecek zaten. Bu şekilde kalsın arkadaşlar. Yani ne zaman erirse erisin. Onlardan iş isteyen yok. Şu kadar.
Ondan sonra üstüne de ne yapıyoruz? Toprağını döküyoruz tabii ki. Bunları ben hazır edeyim, sonra size çekeceğim. Arkadaşlar şöyle bir türlü büyümeyen bir trompettam var. Trompetta, trompetta demek lazım. Neyse. Şöyle yine büyüyemeyen bir bitkim. Yine büyüyemeyen. Bunlar kıştan dolayı arkadaşlar. Şöyle bunları bir koyayım güneşe de coşsunlar. Şöyle bitkim var. Çünkü bunun toprağını, bunun yeni bir karışım hazırlamayacağım. Şunun üstüne dökeceğim. Şunları da koyacağım oraya. Arkadaşlar bakın bunlar büyümemişler. Çünkü o kadar çok torf, sadece torf, vermikülit var, perlit var. İşte bunlara ekmişim ben bunu. Başka zaten besin kullanmıyorum. Ama geri kalanını da yani bir komposta falan ekmemiş olduğum için bir de öyle denemek istedim aslında. Acaba dedim ben mi hata yapıyorum? Herkes bunları ekerek daha mı hızlı büyütüyor diye denemek istemiştim. Bir de trompetta ya. Demek ki dedim böyle ekilmesi gerekiyor. Ben de böyle ekeyim dedim arkadaşlar ve hata yaptım. Çünkü şunu biraz daha kenara ekeceğim. Şöyle ekeyim ki. Şöyle. Bu bu kadar olsun. Çünkü Bangkoklular büyüdüğü zaman, şu dallarını attığı zaman arkadaşlar bu dallarından da bir daha dal atıyorlar. Ve onları kesmek gerekiyor. Şöyle toprağın üstüne sere serpe oluyorlar. Kesmek gerekiyor. Bu böyle olsun. Altına bol kompost malzememi koydum. Bir daha da asla sadece torfa, vermikülit, perlit, işte lav kırığına falan sadece bitki ekmem. Çünkü sonuç ortada. Ve sonuç ortada. Bu da öyle. Bu saksı da öyle. Şimdi ne kadar uzun oldu bilmiyorum arkadaşlar. Şu saksının ekimi de olacak. Bu saksıya bitki de seçeceğim. Bunu bir başka güne video olarak atmak için çekim yapayım. Bugünlük bu kadar olsun.
Şöyle güzelim bir Bangkoklu saksım oldu. Öbür içeriye götürdüğümde de gayet iyi oldu. Sonra şuradan bitkiler seçeceğim ve bu büyük saksıyı ekip onu da faaliyete geçirmeyi düşünüyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bu arada satışta olan bitkilerimi de şöyle size, gerçi şurada da var ama balkonun içinde şu anda oturuyorum. Şöyle gösterivereyim arkadaşlar. Görüşürüz inşallah. Hayırlı günleriniz olsun. Bereketli günleriniz olsun. Hayırlı Ramazanlarınız olsun. Hoşçakalın.